İşte İlkay Gündoğan İstanbul'da. Yıldız futbolcu İstanbul'da sevgili seyirciler. Galatasaray atkısıyla pozunu veriyor. Yıldız oyuncu. Onu çok bekledik, çok istedik ve sonunda hayalini kurduğu, nasip kısmet dediği takıma kavuşmak üzere, Galatasaray'ına kavuşmak üzere İlkay. Şimdi terminal binasına doğru geçeceğiz sevgili seyirciler. Hoş geldin diyoruz tekrar İlkay'a. Şimdi minibüsteki yerini alacak ve terminal binasına geçeceğiz. Yüzündeki mutluluğu net olarak görebildik. Sizler de herhalde görebilmişsinizdir. Evet, terminal binasına geldik. Şimdi içeri geçeceğiz. Eşiyle birlikte geldi İlkay ve şu anda terminal binasına giriyoruz sevgili seyirciler. Biraz dinlenecek. O arada pasaport kontrolü gerçekleşecek. Evet, gerçekten ben şahsen çok heyecanlıyım. Seninle röportaj yapıyor olmaktan, burada görmekten ötürü. Daha önceki röportajlarında hep şunu belirtiyordun. Bir gün Galatasaray olur mu sorularına hep nasip, kısmet diyordun. O nasip, o kısmet bugüne miymiş?
Bugün emiş aynen. Ben de çok heyecanlıyım. Biz de ailece çok heyecanlıyız. Her zaman demiştim, çocukluktan beri büyük Galatasaray taraftarıyım. Ailece büyük Galatasaray taraftarıyız. Hep de takip ederdim. Tüm maçları izlerdim. Çok mutluyuz. Gurur verici bir gün bizim için. İnşallah en kısa zamanda adapte olup takım arkadaşlarımla tanışıp zevk veren bir futbol oynarız.
Tabii şu an Galatasaray atkısı boynunda. O ayrı bir heyecan. O sarı kırmızı formayı giymeyi hayal etmek ve bunun belki de artık gerçekleşecek olması neler hissettiriyor sana?
Çocukluk hayali yani çocukluk hayali. Çocukluktan beri kendim hep hayal etmiştim yani bir gün bu formayı giyip o stada çıkıp o taraftarın, inanılmaz taraftarın önünde futbol oynayıp başarılı olmak her zaman hayalimde vardı yani. Dediğim gibi bugüne kısmetmiş, nasipmiş. Ve yani mutluluğumu şu an paylaşamam yani gerçekten aile olarak çok mutluyuz. Çok gururluyuz. Ve bu gurur saatten saate galiba da daha, daha, daha fazla büyüyecek. Ve inşallah da ilk maça çıkınca, stada çıkınca çok güzel bir an olacak hepimiz için.
Çok fazla yormayacağım ama şunu da sormak istiyorum. Galatasaray taraftarı ve onların aslında yazdıkları nokta evine hoş geldin İlkay olarak. Onlara ne söylemek istersin?
Çok çok sağ olsunlar. Çok teşekkür ederim. Onların desteği, onların verdiği pozitif mesajları, duyguları beni ve bizi bu sezon için çok motive edecek.
Çok değerli, çok önemliler bizim için. Ve bu inanılmaz taraftarın önünde futbol oynamak daha da güzel bir his olacak kendim için. Yani dört gözle bekliyorum. Onlara kavuşmayı bekliyorum. İnşallah en yakın zamanda olacak.
İnşallah uzun uzun tabii önümüz bu sezon konuşacağız. Çok teşekkür ediyorum tekrar. Hoş geldin İlkay Galatasaray'a. Diyelim çocukluk aşkına hoş geldi sevgili seyirciler. Şu anda fotoğraf çekimi de yapılıyor İlkay'a. Evet, atkıyla bir fotoğraf çekimi olacak. İlk duygularını sizlerle paylaştık sevgili seyirciler. Evet, imza atıyor formaları, onu paylaşalım sizlerle. Burada artık genel havacılıkta bir gelenek haline geldi aslında. Gelen oyuncular formaları imzalıyorlar. İlk duygularını da sizlerle paylaşmaktan ötürü zaten kendisi de belirtti. Çocukluk hayali, çocukluk aşkı ve nasip kısmet bugüneymiş dedi. Ne mutlu bize o hayalini kurduğu sarı kırmızı formayla buluşmaya az kaldı. Şimdi de o formaları imzalıyor İlkay Gündoğan olarak Galatasaray formalarını. Bundan sonraki süreçte herhalde daha bol bol imzalayacak. Onu da aktaralım sizlere. İlkay Gündoğan geliyor sevgili seyirciler taraftarıyla buluşmaya. İşte İlkay Gündoğan Galatasaray taraftarı selamladı sevgili seyirciler.
Hoş bulduk, merhaba, hoş bulduk, merhaba.
Neler hissediyorsun öncelikle, bunu çok merak ediyorum.
Çok mutluyum. Benim için gerçekten kendim için ve ailem için gurur verici bir gün. Çok heyecanlıyız. Burada olmaktan çok mutluyuz. İnşallah en hızlı şekilde takıma adapte olup, takım arkadaşlarıyla tanışıp zevkli bir futbol oynarız.
İlkay, transferin son günleri artık sen de çok önemli bir oyuncu olarak takıma katıldın. Uzun süren transfer görüşmeleri, yaz başından beri transfer listesindeydin. Galatasaray için reddettiğin kulüpler oldu mu? Bunu merak ediyorum.
Oldu, evet oldu. Ama benim sıcak baktığım bir şey yoktu. Zaten Galatasaray'la görüşmeler Mayıs sonu Haziran <laughs> başında başlamıştı zaten. Ama bir iki başka konu vardı. İşte Osimhen'i hallettiler, Sané'yi hallettiler. Biraz bekleme vakti gerekiyordu ama çok şükür son günde inşallah bütün imzaları atıp Galatasaray ailesinin bir parçası olacağız.
Sané de milli takımdan arkadaşın. Onunla görüştünüz mü?
En son iki hafta önce görüşmüştük. Son günlerde görüşmedik ama iyi tanışıyoruz, iyi arkadaşız.
Beraber de iyi futbol oynuyoruz.
Okan Hoca'yla hiç konuştun mu İlkay? Okan Hoca'yla sohbet yaptınız mı? Gelişinde Okan Hoca'nın da bir faydası sana oldu mu?
Okan Hoca'yla görüştük. İki gün önce konuştuk. Ondan sonra zaten çok hızlıca her şey hareket etti. Onunla da yani yüz yüze tanışmak için dört gözle bekliyorum. Çok mutluyuz. Hepimiz çok mutluyuz.
Seni çok mutlu görüyoruz. Çok böyle sevecen görüyoruz. Çok böyle pozitif görüyoruz. Sen kendini nasıl hissediyorsun aslında?
Yok, çok dediğim gibi yani çok mutluyuz. Çok gurur verici bugün. Yuvamıza döndük sonuçta. Ondan dolayı çok mutluyuz. Artık Galatasaray camiasının bir parçası olmak çok gurur verici bizim için.
Taraftar da sana burada mesaj veriyor aslında. Onlara bir selam vermek ister misin?
Evet.
Neler hissettiriyorsun?
<laughs> Buradan.
Beyler açın, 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 açın. Gel, gel Erdem, gel. Gel açın. Açın.
Bom. Bom.
İlkay,
İlkay, bugünü çok bekledin mi İlkay? Bugünü çok bekledin mi? Çok bekledim, evet çok bekledim. Ama bekleme değdi beklemeye. Kavuştuk artık birbirimize. Sürdü biraz ama sağ olsunlar arkadaşlar da çok mutlu galiba. Biz de çok mutluyuz. Yani o formayı giyip stada çıkıp o anı dört gözle bekliyorum.
Teşekkür İlkay, bir de bir poz verebilirsen eğer foto muhabiri arkadaşlar atkıyla. Evet, pozunu da veriyor şimdi atkıyla foto muhabiri arkadaşlarımıza artık. Çünkü devam eden bir prosedür var. Onun da geç kalmaması lazım.